Arkadaşlar sonunda o kadar oyalandık oyalandık. Asos'ta bir şeyler atıştırdık falan filan derken, gezdik derken Aslan uyudu Asos çıkışı. Şimdi Cunda'ya Ayvalık'tan döndük. Kalabalık yine her zamanki gibi, her gittiğimiz yerdeki gibi. Şurada karşıda bir köprü var, görüyor musunuz bilmiyorum. Köprüden bir tane büyük bir tane küçük köprüden geçip Cunda'ya geçeceğiz. Şimdi bekliyoruz bakalım şu trafiğin biraz hareketlenmesini. Geldik sayılır. Bir 10 kilometremiz kaldı. Burası için de çok heyecanlıyım. Yıllardır gelmek istediğim bir yerdi. Kocamla ve bebişkolarımla nasip oldu. Bekarken gelmeyi çok istiyordum ama olmamıştı.
Yeni köprüyü görelim.
Evet. Dikkat et hayatım. Nasip bugüneymiş. Umarım güzel bir programda yine burada Cunda'da bizi bekliyor. Ama ben felaket acıktım bir tane. Bir Ayvalık tostu gelmişken hemen iner inmez canım istiyor, yiyeceğim.
Aynen yiyelim.
Orada keşfediyor sağ olsun. Aslan da iyi uyudu 2 saate yakın. Ama ya kolum ve bacaklarım uyuştu. Şu elimi hissetmiyorum, o derece uyuştu. Herkese Cunda'dan selam arkadaşlar. Biz Bozcaada, Gökçeada seferlerinden sonra bugün Cunda'ya yerleştik. Size şöyle bir odamızı göstermek istiyorum. Ajlan Oia'ya yerleştik otel olarak. Konumuna, yerine bayıldık. Tam böyle yol üstü Alaçatı stilinde bir otel. Çok tatlı. Şöyle bir Uğur'cum gösterebilir misin? Çatı katındayız bu arada. Çatı katına yerleştik. Normalde farklı bir oda tutmuştuk ama orası bize çok havasız geldi. Sonra dedik ki en ferah oda nere? Çatı katına geldik. Böyle bir yatağımız. Şurada bir giyinme dolabımız. Şöyle penceremizi açtığımızda Cunda. Hemen karşımızda deniz manzaramız ve plaj. Şurada Aslan'ın arabaları. Burada böyle bir oturma alanı arkadaşlar. Akşam kocamla burada keyif yapacağım. Asıl bombaya gelelim Uğur'cum. Çevir kamerayı. Çatı katı olduğu için odamıza özel böyle bir jacuzzi var. Biz bu jacuzziyi akşam Uğur'la çalıştıracağız. Sıcak su dolduracağız ve kullanacağız. Işıkları da varmış. Gece yanıyor. Gündüz de Aslan'a burayı havuz yapmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz Bozcaada'da kaldığımız otelde de vardı kendimize ait. Burada da olmasını istedik. Çünkü Aslan çok sevmişti.
Bu şekilde rahat edeceğimizi düşündük. Odamız bu şekilde. Şimdi çok acıktım. Hamileyim ya ben. Karnım gurul gurul gurulduyor arkadaşlar. Hemen gidiyoruz, bir Ayvalık tostu mu yeriz? Güzel bir yemek mi yeriz bilmiyorum ama bir şeyler yemeye gidiyoruz. Hadi orada görüşürüz. Müthiş arkadaşlar. Geldik, orijinal Ayvalık tostu yiyoruz. Dolu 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 böyle. Burayı tavsiye ettiler. Buraya geldik. Kalabalık zaten, full bir mekan burası. Sadece tost var. Efendim anneciğim. Herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir Cunda sabahında beraberiz. <laughs> Kahvaltıya indik. Anca hazırlanabildik. Çok oldu uyanalı ama anca oldu işte Aslan'la. Benim biraz tansiyonum falan düştü. Biraz dinlendim. Kendime geldim. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sonra bir adayı gezmeye tura çıkacağız. Turda tekrar görüşürüz. Bize afiyet olsun. Evet kızlar ve arkadaşlarım, canlarım. Biz kahvaltımızı yaptık. Bir Cunda'da ada turu yaptık. Dondurma yedik. Biraz soluklandık. Öğlen pizza yedik Una'da. Çok güzeldi. Jambonlu bir pizza tercih ettik. Çok harikaydı gerçekten. Çok beğendim. Mor soğanlı. Şimdi otelimize tekrar geldik. Hava çok güzel. Aslan uyuyor. Uyuyorken biz de şöyle gel kocacığım. Şöyle giyindim, kuşandım, hazırlandım. Şurada bir, bilir misiniz bilmiyorum, bebesi uyumuş anne keyfi. Jacuzzi'de sıcak suyumuz hazır. Hemen gireceğim. Sonra şurada köşede, terasta biraz güneşleneceğim. Aslan uyanınca da Sarımsaklı'ya denize gideceğiz. Şimdilik durumlar böyle. Sarımsaklı'da görüşürüz.
Sarımsaklı'da Fins'e geldik. Fins Beach'teyiz. Güzel böyle tatlı bir mekan. Şezlonglar ve şemsiye ücretli. Buraya giriş yaptık. Aslaniko suya girmek istemiyor ama.
Soğuk.
Biraz soğuk evet. Akşam saati ama soğuk yine de. Çok güzel denizi. Pırıl pırıl tertemiz arkadaşlar. Çok sevdim Sarımsaklı'yı. Herkes çok övmüştü zaten denize Sarımsaklı'da girin diye. Aslan! Koş koş koş! <laughs> Arkadaşlar şimdi beach'ten çıktık. Uğur Asmay Dondurma diye bir yerden tesadüf dondurma aldı. Bana da dedi ki aşkım sen de ister misin dedi.
Hoşuma gitti, öyle aldım.
Hayır dedim ama 30 çeşit dondurmaları varmış ve Uğur Snickers'lı, Nutella'lı bir de kestaneli almış.
Aynen. <laughs>
Resmen ben de yedim ve Snickers ve Nutella yemiş kadarım. İnanılmaz güzel, lezzetli bir dondurmaymış. Yarın dönüş yolunda ben tekrar buradan dondurma istiyorum aşkım.
Peki hayatım.
<laughs> Teşekkürler kocacığım.
Rica ederim.
Ne desem tamam diyor ya. Canım kocam ya.
Ne yapayım? İki canlısın, ne yapayım?
<laughs> Evet. O kalanını da ben yiyebilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Teşekkürler. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bayıldım dondurmaya. Şahane. Ay ben yiyeceğim. Baba yesin diyor. Tamam anneciğim, baba yesin.
Ben sana veririm hayatım şöyle.
Tamam. <laughs> Teşekkürler kocam. Şimdi otele doğru dönüyoruz. Akşam oldu. Bir balıkçıya rezervasyon yaptık. Oraya gideceğiz. Tabii duş falan almamız lazım. Bir hazırlanmamız lazım. Üstümüz başımız her yerimiz kum oldu. Aslan kumlarla oynadığı için kovayla kürekle. Gidelim güzel güzel bir duş alalım. Sonra da güzel güzel yemeğimize gidelim. İyi akşamlar arkadaşlar. Otelimizin önerisiyle, Ajlan'ın önerisiyle Uğur arkadaşımız tavsiye etti. Hemen Kordon'da Ayvalık Balıkçısı var. Oraya geldik. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir yer. Çok nezih, çok kalite, çok şık. Şöyle bir gösterebilir misin Uğur'cum?
Şöyle bir roka salatamız, girit ezmemiz, başlangıç zeytin, deniz börülcesi. Böyle bir neydi aşkım bu?
Patlıcanlı.
Patlıcanlı bir söğüş gibi bir şey. Bir de sıcak kalamar karides istedik, kıtır paçanga istedik yine. Onlar da gelecek. Biz yemeğe başlayalım. Cunda'da son akşamımız çok keyifli olacağına eminim. Vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.